Cumhurbaşkanlığı Orkestra Şefi. Alayım mı onu? Ben çok özür dilerim ya. Öylesine bakıyordum. Müzik öğrencisiyim ben de. Biliyorum sizi. Çekil oradan çekil. Ne? Misina'ya basıyorsun görmüyor musun? Çok özür dilerim ya. Konserlerinize gelmiştim ben sizin. Çok özür dilerim. Rahatsız mı ettim? Benim yüzümden mi gidiyorsunuz? Ne yapacağım? Bütün gün burada mı kalacağım? Yok tabii çok. Özür dilerim. Sen meraklı mısın? Ne? Müziğe mi? Özür dileme. Zırt pırt özür diliyorsun ya. Ya yok ben... Ya ben de keman çalıyorum. Sizinle konuşmak istedim ama... ...ne söyleyeceğimi bilemedim işte. Çalma keman. Neden çalıyorsun? Efendim? Bugün bütün kemancılar... ...biz bırakıyoruz çalmayı dese... Kimse kalkıp sokağa dökülmez herhalde değil mi? Manasız o yüzden. Ama bu benim hayalim. Bak güzel kızsın. Git bence dizilerde falan oyna. Hem orada çalıyor gibi falan da yaparsın. Çaykovski'nin Romeo Juliet'i. Bayılırım. Yemek tarifleri. Yemek mi? Çarşıda pizzacı açıyorum. Ama siz çok önemli bir orkestra şefisiniz. Vallahi o da şef, bu da şef. Ben artık restoran şefiyim. Yani müziği bıraksınız mı tamamen? Yani o beni bıraktı desek daha doğru olur. Saçma. Yani, ben bırakmam. Bak sabahın köründe buraya geldiğine göre senden olmaz demektir. Gerçek kemancının kemandan başka derdi olmaz. Anladın mı? Su! Yap Bırakın peşimi. Herkes seni arıyor. Sen ne arıyorsun burada? Balık mı almaya geldin? Seni arıyorum, seni. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor maalesef. Ya niye bana böyle davranıyorsun Su? Ben gittim senin için, hatırladın mı? Amerikan konsolosluğuna doğru yoldayım şu anda. Hey eh be kızım. Herkesin aklı sende kaldı. Sen ne arıyorsun burada ya? Aşkım. Doğru konuş benimle. Canım bunları yalnızken konuşsak. Be. Ben yalnız kalır mıyım seninle? Su tamam. Ne tamam Ateş? Anlatmadın mı bana yaptığını? Neyi lan? Su'cum bak. Bunları... Neyi lan neyi? Ha? Ya Bunlar seninle benim aramızdaki ilişki Şş, meseleleri. Ne ikimizin arası ya? Bizim seninle bir aramız yok artık. Aramıza başkasını aldığın anda bitti o. Olay ne ya? Biri anlatsın artık. Sen karışma. Ters yapma kralını görürsün Totoro. Şş, tamam lan tamam. Suyunu annemler bekliyor çok merak ettiler gidiyoruz. Hiçbir yere gitmiyorum. Ne demek gitmiyorum? Gitmiyorum ya hiç kimsenin umrunda değilim. Şş, ya lütfen ama ya. Bak hala konuşuyor ya. Ya sen ne iğrenç ne pislik ne insansın ya. Sen ne yüzle geliyorsun buraya? Kızım ne oluyor bu kadar? Harbiden ne oluyor anlatın artık. Sana ne oğlum? Oğlum oğlum var ya ağzına evet. oturturum şimdi bir tane ha. Şşş durun lan durun. Biri bir şey anlatsın yoksa ikinizle tedbiren döveceğim ha. Kavga ettik, tamam mı? Yani şimdi bizi bir yalnız bırakırsanız konuşacağız. Sen git ile konuş. Oba! Ne? Bir yanlış anlaşılma. Ne yanlış anlaması be? Ben yatakta bastım bunları. Ne? <laughs> <laughs> Oğlum, ben sana ne dedim lan? Şişt! Bırak lan bırak! Oğlum bu kız senin Amerika'ya gelecekti lan! Oğlum bırak da şundan alayım hırsımı! Lan, tamam, ateş! Tamam. Oğlum bir daha benim kardeşimin yanına yaklaş. Bir daha yaklaş seni mahvederim lan anladın mı? Tamam korktu zaten biz su ile İyi misin sen? İyi, iyi değilim tamam bırak. Su, tamam, hadi gidelim. Annemler seni bekliyor, hadi. Gidelim. Gelmeyeceğim ben. Hiçbirinizin umurunda değilim. Su benim umurumdasın. Benim umurumdasın. Değilim. Kelebek senin de. Tamam Nil. Zaten İstanbul'a gelirse sana mutlaka uğrar. Bana haber ver olur mu çocuğum? Tamam canım. Abla. Abla. Ablam iyi misin? İyiyim iyiyim, Biraz tansiyon düştü herhalde. Şuradan bir eczane var. Götürür müsün abi? Yok yok. Şimdi geç al. O zaman bir soluk geliyorum ben. Buldun mu ateş? Ah çok şükür. Tamam size eve gidin ben geliyorum. Ha? Ne hastanesi? Üzüm mü? Tamam geliyorum. Allah'ım biz ne yapalım? Gözümü bir görmek istiyorum. Yıldız. Ne halin varsa gör. Evet. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.